İstanbul'un en büyük su ihtiyacını karşılayan ve Kırklareli'nin Vize ilçesinde bulunan Kazandere ve Pabuçdere barajları kurudu. Geçtiğimiz ilkbaharda yağan yağışlar sonrasında her iki barajda su doluluk oranı artmıştı. Şimdi kuruyan barajlar İstanbulluları tedirgin ediyor. Hocam bu yaşanan kuraklığın nedeni nedir? Barajlarda sular kalmadı. Yine barajlarda sular tükendi.
Evet, kuraklığın pek çok sebebi olabilir ama isterseniz bu Ağustos ayı son yaşadığımız son günlerde bu bölgede ve ülke genelinde yağışlarla ve kuraklıkla ilgili neler oluyor? Rakamlar bize ne söylüyor onu bahsedelim. Marmara bölgesinde özellikle mevsim normallerine göre, ki uzun yılların ortalaması alınır bunun mevsim normali dediğimiz zaman, Yağışlarda %46'lık bir azalma var. Yani yağışların yarı yarıya düştüğünü görüyoruz. Bunun Trakya bölgesindeki illerimize geldiğimiz zaman da durum farklı değil. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son raporlarına göre Eylül ayındaki kuraklık indeksine göre özellikle Edirne şiddetli, orta şiddetli kuraklık yaşamış olan bir bölge olduğunu, Kırklareli'nin ise hafif kurak bir dönem geçirdiğini gösteriyor. Son 3 aylık kuraklık indeksinde normal değerler görülmekle birlikte özellikle Ağustos ayı içerisinde bu bölgede yağışlarda bir azalma, kuraklıkta orta şiddete doğru da bir artma eğilimi olduğunu görüyoruz. Yani azalan yağışlar bunun en önemli etkenlerden bir tanesi. Dolayısıyla yağışlardaki azalma bunun birinci derecedeki nedeni. Sonbahar dönemine giriyoruz. Umudumuz sonbaharla birlikte yağışların artması ve barajların dolması olacaktır.